Sizler için. GALATASARAY'DA kimler geldi, kimler gitti bunu konuşacağız. Çünkü transferin son günü de oldukça hareketli geçti. Zaten dün geceden beri uçaklar teker teker iniyor. Dün gece yatarken transferle yattık. Sabah yine yeni transferle kalktık. Biraz üzüldüm, birazcık buruldum. Juanmata gibi dünya çapında bir yıldızı sadece o görkemli Icardi karşılamasının ardından binlerce taraftar biliyorsunuz dün gece Icardi'yi ve ailesini karşılamıştı. Sabah saatlerinde ise Juan Mata'yı sadece bir Galatasaray taraftarı karşıladı. Juan Mata'nın sözleri üzerine biraz üzüldüm açıkçası. Diğer takım arkadaşlarımın karşılanma görüntülerini izledim açıkçası, onlarla tanışmak için ve taraftarla tanışmak için sabırsızlanıyorum demişti. Dışarı çıktığında biraz buruk bir gülümsemesi vardı. Çünkü sadece dediğim gibi bir Galatasaray taraftarı kendisini karşılamıştı. Aslında bu birazcık son dakika transferinin bana göre Galatasaray'ın işte Manchester United'dan ayrıldıktan sonra hani Temmuz ayından beri boşta olmasının üzerine sanki işte bu transfer biraz daha önemsiz gibi gözüktü. Oysa 34 yaşında, belki de şöyle söyleyeyim, şu an Galatasaray'daki belki de değil en kariyerli oyuncu durumunda. Ama tabii işte 3-4 aydır herhangi bir kulüple anlaşmamış olması ki aslında Arjantin'den ve Brezilya'dan da bazı kulüplerin kendisiyle temasta olduğu muhabir arkadaşlar tarafından söyleniyor. Ama nedense bu transfer çok sönük kaldı. Taraftar da ilgi göstermedi. Biraz da ben açıkçası onu Türkiye-İspanya maçlarında da canlı gözlerle izlemiş biri olarak, Dünya Kupası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda da dikkatle takip etmiş biri olarak 2010 ve 2012 yılları arasında birazcık üzüldüm Juan Mata'nın bu durumuna. Ama şunu söyleyeyim ki son derece dediğim gibi kariyerli, yetenekli ve eğer formunu bulması durumunda ilerlemiş yaşına rağmen Galatasaray'a faydalı olabileceğini inandığım bir oyuncu. Çünkü karakterli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani buraya eğer o da dünkü endişemi paylaşayım. Icardi'de de aynı endişe var bende çünkü. Tatil amaçlı değil de son bir vole çakalım amaçlı değil de buraya oynamak için geldiyse hem yanında oynayan genç oyunculara çok örnek olabilecek bir futbolcu hem de dediğim gibi dünya çapında ün yapmış, kariyer yapmış bir oyuncu. Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Dün ben tam yayını bitirdikten sonra açıklandığı için açıkçası Juanmata transferine girememiştik. Bugün Juanmata İstanbul'a ayak bastı. Sağlık kontrollerinden geçti. Yaklaşık 1,5 saat sonra da Galatasaray 5'i bir yerde kap açıklaması yapacak. Yani dün geceden bu yana kalkıp inen uçaklarla İstanbul'a taşınan oyuncularla ilgili Galatasaray son dakikada güzel bir klip eşliğinde üstelik güzel bir açıklama yapacak. Onu da takip etmenizi öneririm. Tekrar bu son 5 transferin Galatasaray'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi Galatasaray'a kimler geldi? Şöyle bir transfer döneminin başından itibaren kimler geldi? Sonra da kimler gitti onu konuşacağız.
İlk transfer operasyonu hatırlarsınız Sergio Oliveira ile başladı. 30 yaşındaki Portekizli yıldızı Galatasaray Porto kulübünden 3 milyon euro bonservis bedeliyle transfer etti ve kampa da yetişen ilk isim olmuştu Sergio Oliveira. Lucas Torreira, herkesin aslında yine gelecek mi gelmeyecek mi diye merakla beklediği 26 yaşındaki Muslera'nın vatandaşı Uruguaylı oyuncu, yine Arsenal'dan Galatasaray 6 milyon euroluk bir bedelle transfer etti ki orta sahada yıllardır hasretle beklenen Melo'nun ardından sürekli orası dikiş tutmuyordu. Yıllar sonra oraya çok kaliteli bir oyuncu ayak basmış oldu ve o da çıktığı maçlarda zaten klasını, kalitesini konuşturdu daha ilk haftalardan itibaren. Üçüncü transfer Fredrik Midtsjø oldu. 29 yaşında Norveçli oyuncu, tıpkı bugünkü işte Juanmata gibi sessiz sedasız, yine bu transferlerin, diğer transferlerin gölgesinde sessiz sedasız İstanbul Havalimanı'na inmişti. Üstelik tarifeli uçakla gelmişti, özel bir jetle de değil. Ama o gün de söylemiştim, sanki bu transfer çok tutacak ve sevilecek diye Galatasaraylı taraftarlar tarafından bir şanssız sakatlık yaşadı. Son hafta yoktu ama Fredrik Midtsjø'nün de gelir gelmez yine oynadığı oyun, çıktığı ilk maçta beğeni toplamıştı. Galatasaray'ın da AZ Alkmaar'dan 3,5 milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağladığı üçüncü isim Fredrik Midtsjø oldu. Ve Leo Dubois, Fransız milli takımında forma giyen sağ bek, 27 yaşında Lyon'da kariyerli bir oyuncu yine. 2,5 milyon euro bonservis bedeliyle Galatasaray'ın transfer ettiği bir başka oyuncu oldu. Bu arada ben bedelleri Transfermarkt'tan bakarak söylüyorum. Yani resmi açıklamalarda bazıları yazılıyor, yazılmıyor. O yüzden herhangi bir hatam olursa şimdiden affola, tamamen Transfermarkt'taki verilere göre hazırladım. Dediğim gibi dördüncü transferde Galatasaray'ın Omar'ı göndermesinin ardından düşündüğü bir başka, yani daha doğrusu o önce geldi, Omar sonra gönderildi ama Sacha Boey bir ara biliyorsunuz kadro dışıydı. Şimdi Sacha Boey oynuyor. Dubois yine şanssız bir sakatlık yaşamıştı hazırlık maçında. Henüz forma giyemedi ligde ama Dubois'un da Galatasaray'ın en kariyerli yine transferlerinden biri olduğunu hatırlatalım. Ve 5. transfer Haris Seferovic. İsviçreli oyuncu, İsviçre milli takımında da forma giyen 30 yaşındaki oyuncu Benfica'dan transfer edildi. Kiralık olarak öyle zannediyorum ki bir yıllığına artı bir opsiyon vardı. 1 milyon euro civarında bir para ödenmiş yine Transfermarkt verilerine göre. Seferovic de Galatasaray'ın işte Diagne'yi göndermesinin ardından golcü oyuncu olarak transfer ettiği ve hazırlık maçlarında ağzımıza bir parmak bal sürdükten sonra ligde biraz duraksama dönemi yaşayıp son maçta da işte rakibe çarpan golle tekrar attığı gol diyelim ona, kendini bulan, en azından bulma çabası gösteren bir oyuncu oldu Haris Seferovic.
Ve Galatasaray Belçikalı bir dünya yıldızını yine Mertens'i renklerine bağladı. 35 yaşına bastı Mertens. Napoli'nin efsane oyuncuları arasında yer alıyor. Uzun yıllar İtalya'da forma giydi ve Mertens de bonservis bedelsiz olarak Galatasaray'ın renklerine bağladığı 6. oyuncu oldu. Ve gelelim dün geceye. Galatasaray bu 6 oyuncu transferinin, 6 yabancı oyuncu transferinin ardından yabancıları sayıyorum bu arada, Abdülkerim Kazımcan'a geleceğim. Dün gece aniden gaza bastı. 1 Eylül'de biliyorsunuz Avrupa'nın birçok ülkesinde transfer dönemi sona ermişti. Ve Galatasaray transfer yapacak mı yapmayacak mı derken Galatasaray son gece Galatasaray yönetimi Erden Timur Sportif AŞ Başkan Vekilinin operasyon önderliğinde peş peşe özel jetleri indirmeye başladı Florya'ya ve Yeşilköy Florya'daki özel havalimanına ve <laughs> açıkçası dün gece adeta transferde şov yaptı. 5 oyuncuyu birden sabah saatlerine varan işte en son Juan Mata'nın da gelmesiyle 5 oyuncuyu birden Galatasaray renklerine bağladı. Kimisi tarifeli uçakla geldi, kimisi özel jetlerle geldi. Ama Galatasaray gerçekten transferin son gününde adeta şov yaptı. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi açıkçası rakiplerine transfer yaptıkları transferlerle de bir anlamda gözdağı vermiş oldu. Kimdi bu transferler? Tabii taraftarların günlerdir, hatta Mauro Icardi'nin ifadesiyle 2 aydır transferi için uğraşılıyormuş. Haftalardır beklediği Arjantinli 29 yaşındaki Paris Saint-Germain'in yıldız oyuncusu Mauro Icardi'yi bir yıllığına renklerine bağladı. Dün gece ailesiyle birlikte geç saatlerde taraftarın coşkulu bir şekilde karşıladığı Icardi bugün de parçalı formayı giydi. Birazdan da işte dediğim gibi o özel görüntüler eşliğinde bu transferler duyurulacak. Ve 29 yaşındaki golcü oyuncu, İtalya'da 2 kez gol kralı olma başarısını gösteren Icardi, tıpkı Falcao örneğinde olduğu gibi geçtiğimiz yıl görkemli bir şekilde İstanbul'a iniş yaptı, üçlüsünü çektirdi ve Galatasaray'ın bu sezon herhalde en flash transferi de olarak tarihe geçmiş oldu. Hemen ardından Galatasaray kanat transferinde de uzun süredir bir ihtiyaç olduğu konuşuluyordu. Özellikle Yunus ve Kerem'i yedekleyecek, onları zorlayacak bir oyuncu eksikliğinden bahsediliyordu. Galatasaray iki oyuncuyu birden dün gece İstanbul'a indirdi. Bunlardan biri benim de açıkçası çok tanımadığım ancak daha sonradan özellikle Werder Bremen dönemindeki gollerini izleyip ve gerekli enformasyonları da aldıktan sonra yine sürpriz ama çok iyi bir transfer dediğim bir transfer haline bir anda dönüştü. Milot Rashica Norwich'ten, İngiltere 2. Ligi'nden geldi. Kiralık olarak bir yıllığına Opsiyonu da yokmuş. Onu üzülerek belirteyim. Çünkü çok soru geliyor bu anlamda, eğer var mı opsiyonun yok mu diye. Sol kanatta da sağ kanatta da oynayabiliyor Kosovalı oyuncu. 26 yaşında ve 7 milyon euro civarında şu anda Transfermarkt'taki değeri. Galatasaray bedelsiz olarak yıllık ücreti karşılığında renklerine bağladı Rashica'yı. Gerçekten uzun süre bugün onun videolarını izledim. Çok enteresan bir oyuncu. Sol ayağıyla da sağ ayağıyla da goller atabilen, hızlı da driplingleri de var. Ve her iki kanatta da oynayabiliyor. Yani sol kanatta da çok rahatlıkla Kerem'le rekabet içine girebilir. Sağ kanatta da Yunus da yine hakeza öyle rekabet içine girebilir ve formayı zorlayıp alabilecek düzeyde, kalitede bir oyuncu. Açıkçası yani attığı golleri de izlemenizi bir tavsiye ederim. Özellikle Werder Bremen döneminde çok klas gollere imza atmış. 26 yaşındaki Rashica'yı da Galatasaray renklerine bağladı. Ve yine bir başka kanat oyuncusu, Barcelona'da yine denemeye alınan Rapid Wien'in oyuncusu, bizden biri, Türk oyuncu ama yabancı statüsünde ne yazık ki. Şu anda hala tartışmalar var. Bana da mesajlar atmışsınız. Hayır abi, mavi kartı var. Tıpkı Mesut Özil gibi yerli olarak da forma giyebilir diye. Ama benim aldığım duyumlar bunun hala Futbol Federasyonu tarafından kabul edilmediği yönünde. Yusuf Demir'in yabancı statüsünde sayıldığı yönünde. Galatasaray bu konuda itirazı var. Hala görüşülüyor anladığım kadarıyla. Fark etmiyor. Şöyle fark etmiyor. Biliyorsunuz federasyon 14+3 21 yaş altı olmak üzere kendi ülke milli takımlarında forma giyme şartıyla 21 yaş altı 3 tane daha oyuncuya izin verdi. Ama tabii ki yabancı statüsünde olması fark etmiyor ama ilk 11'e koyduğunuzda yerli olmadığı için fark ediyor. Bu yüzden Galatasaray'ın bu konuyu kesinlikle boş bırakmaması ve bastırması gerekiyor. Çünkü 8 yabancı kuralından birini Yusuf Demir'le kullandığınızda diğer yıldızlardan biri kenarda kalabilir. Ama yerli olarak oynatırsanız çok büyük bir avantaj elde edersiniz. İşte bu yüzden o mavi kart meselesi doğruysa üzerine gidilmeli ve tıpkı Mesut Özil'e sağlanan ayrıcalık mutlaka bu Yusuf Demir kardeşimiz için de sağlanmalı. Beni çok heyecanlandıran bir transfer olmuştu. Dün de bahsetmiştim. Çünkü Barcelona'da birkaç tane böyle görüntüsünü, maçını hatırlıyorum böyle izlediğim. Hani o direkten dönen mükemmel bir şutu vardı. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncu olduğu belli. Havaalanındaki görüntüsü de beni gülümsetti. İngilizce soru soran muhabir arkadaşa ben Türkçe biliyorum, niye İngilizce soruyorsun <laughs> şeklindeki çıkışı bizi gülümsetti. Yani onun Türkçe bilmeyen oyuncuların Türk statüsünde oynadığı ligimizde Yusuf Demir gibi Türk oğlu Türk bir oyuncunun mutlaka ve mutlaka yerli statüsünde oynaması gerekir. Bu haksızlığa da Galatasaray'ın mutlaka karşı çıkması gerekir diye düşünüyorum. O da her iki kanatta oynayabilen son derece yetenekli, son derece klas bir oyuncu. Öyle zannediyorum ki yine Galatasaray'ın bu sezon önemli yatırımlarından biri olacak. 6 milyon euro gibi bir bonservis bedeli vermişler. Rapid Wien'in bugün Twitter sayfasına girdim. Siz de girip bakabilirsiniz transferi duyurdukları Twitter sayfasına. Oradaki yorumları Almancadan Türkçe'ye çevirip baktım. Yani taraftar da isyanda. Neden bu kadar yetenekli bir oyuncuyu verdik? Neden yapacağız? Yayın kopup gidiyor. Geldi sanıyorum şu anda, bir mesaj atarsanız göreceğiz. Hemen bitiriyorum yayını. Matias Ross 21 yaşında, yine 21 yaş altı kuralına göre yanılmıyorsam oynayabilecek bir oyuncu. 2 milyon euro bonservis bedeli Galatasaray'ın verdiği söyleniyor. Yine onunla ilgili gelen enformasyonlar da çok yetenekli bir oyuncu olduğu ve Nelson'un ileride satılması halinde çok iyi bir alternatif olacağı yönünde. Belki direkt ilk 11 şu anda Okan Buruk koyup oynatmaz ama ileride Nelson'un da yerini alabilecek olan, Nelson'la da yan yana oynayabilecek yetenekli olan bir oyuncu ve Galatasaray'ın bir başka transferi de bu oldu. Juan Mata'dan bahsettik, Yusuf Demir'den bahsettik. Galatasaray'ın diğer iki yerli transferi de biliyorsunuz Abdülkerim Bardakçı Konyaspor'dan alındı. 2.8 milyon euro ve Kazımcan Karataş sol bek Altay'dan alındı. 1.14 1 milyon 140 bin euro civarına yine geliyor Kazımcan'ın da. Yani 13 tane transfer saydım ben hata olmadıysa. Galatasaray'ın da şu anda 16 tane yabancısı var. 2 tanesi işte dediğim gibi 21 yaş altı. Diğer 14 tanesi Muslera, Boey, Nelson, Van Aanholt ve Gomis'i de eklediğinizde bu saydığım isimleri şu anda Galatasaray'ın toplam 16 tane yabancı oyuncusu oldu. Değil mi Yağız? Yanlış söylemiyorum herhalde. Yağız'la birlikte saydık. Ve bugün gidenler var. Onları da söyleyeyim. Son dakikada Galatasaray'dan kimler gitti? Ömer Bayram Eyüpspor'la anlaştı. Galatasaray'la karşılıklı olarak sözleşmesi feshedildi. Luyindama Antalyaspor'a kiralık olarak gönderildi. Emre Kılınç ve Taylan da yine Ankaragücü'ne sezon sonuna kadar kiralık gönderilen diğer oyuncular oldu. Akşam saatlerinde bir haber geldi. Henüz resmi olarak açıklanmadı ama Emre Akbaba'nın da Adana Demirspor'a verildiği, üstelik bedelsiz olarak verildiği konuşuluyor. Yani 4 milyon euro zamanında yatırım yapılan bir oyuncu Alanyaspor'a gitti geldi gitti geldi. Şimdi 2+1 yıllık Adana Demirspor'a bedelsiz olarak verildiği iddia ediliyor. Umarım böyle bedelsiz bir şekilde verilmemiştir. Yani Emre Akbaba ayarında bir oyuncu bedelsiz olarak verilmemeli ve Oğulcan'ın da Giresunspor'la anlaştığı söyleniyor. Şimdi Emre Akbaba, Emre Kılınç, Taylan gibi oyuncuların gönderilirken yani bu 3 yerli olayına da dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir tek Berkan kaldı gibi hani bu Galatasaray'da yerli olarak eleştirilen oyunculardan. Bakıyorum şimdi Barış Alper Yılmaz, Kazımcan, Hamza Akman, Okan Koçuk kalede, Emin Bayram, Berkan, yine yerli oyuncular işte Yunus Kerem sayabileceğimiz Abdülkerim, Emre Taşdemir, Metehan, Özgür, Baran ve Cankat Yılmaz yine yedek kaleci. Yani Galatasaray'ın yerli oyuncu havuzu çok daraldı. Bu biraz beni endişelendiriyor. Formsuzluğu var, bu işin cezalısı, sakatlığı var ve 8 yabancı kuralıyla sadece 3 tane yerli oynatabiliyorsunuz.
Yerliler arasındaki rekabet birazcık sekteye uğradı gibi geliyor bana. Yani yabancılar evet çok iyi, çok kariyerli, çok güzel transferler yapıldı. Ama yerli oyuncu transferinde birazcık sıkıntı var gibi geliyor bana. Bunu da altyapıdan ancak destekleriz. Rezervlik işte iptal edildi. Oradan genç çocukları kullanmamız lazım. Mutlaka Okan Buruk'un bu sorunu halletmesi lazım. Çünkü zaten biliyorsunuz Galatasaray'da sezon başından beri yine giden oyuncuları şöyle hatırlatacak olursak Muhammed Mustafa biliyorsunuz Nans'a kiralandı. Cicaldau İttihat Kappa takımına geçtiğimiz günlerde transfer oldu kiralık olarak ve hiç bedel alınmadı biliyorsunuz, ondan da 6,5 milyon euro yatırım yaptığımız bir oyuncu gelişemeyeceği bir lige gönderildi. O da bence hata. Morutan İtalya Serie B'ye gitti, Pisa'ya. O da oraya gönderildi. Alparslan'la yollar ayrıldı. O Eyüpspor'a gitmişti. Feghouli ile yollar ayrıldı. Babel'le yollar ayrıldı. Diagne biliyorsunuz gönderildi. Ve bugün de yine Atalay Babacan Sarıyer'e gönderildi. Bakıyorum başka unuttuğum kimse var mı diye. Şu anda vaziyet bu. Galatasaray'ın ne kadar para harcadığı ya da ne olduğu gibi konulara ben artık girmiyorum kardeşim. Onu da söyleyeyim. Şöyle girmiyorum. Yıllarca ben anlattım bu işleri. Kötü adam ilan edildim. Tribüne oynayanlar işte el üstünde tutulurken bizim gibi Galatasaray'ın geleceğini, Galatasaray'ın Bankalar Birliği borcunu dile getiren insanları maalesef tukaka ettiler. İşte sen muhasebeci misin, sen misin Galatasaray'ın hesabını işte tutan, sen misin şey yapan. Anladım ki bu benim 25 yıllık meslek hayatımdaki bu Galatasaray'ın menfaatlerini düşünme meselemi pek kafaya takan yok, pek de şey yapan yok. Ben de kendi kendime düşündüm artık aktif muhabirliği de bırakmış biri olarak. Bir tek ben miyim el alemin enayisi diye. Ben yine iyi bir Galatasaraylı olarak yeterince uyarı yaptığımı düşünüyorum. Ama ben en son uyarımı bu son mali genel kuruldan önce yaptım. Özellikle bu Florya ve Riva arazileri konusunda buradan sevgili üyeleri uyardım. Ama gördüm ki kimsenin pek umurunda değil. Kimse pek bu konuları konuşmayı da tartışmayı da sevmiyor. O yüzden ben de diyorum ki bu güzel gecede hiç böyle bu işlere girmeyeceğim. Çünkü bu işin sorumluları zaten yöneticiler. Herhalde ayaklarını yorganlarına göre uzatıyorlardır. Kapıda olan Bankalar Birliği taksitlerinden haberleri vardır. Yaklaşık şöyle bakıyorsunuz, ödenen bonservis bedelleri maaşlarla birlikte gelen giden bunları da hesapladığınızda tabii ki hesaplayarak gitmişlerdir. Yani bu işi herhalde bizden iyi biliyorlardır, bizden iyi düşünüyorlardır. Kulübün menfaatlerini de bu seçilmiş insanlar herhalde Erhan Telli'den veya sizden bizden daha iyi gözetiyorlardır diye umut ediyorum. Yine içimdeki bir Galatasaraylı olarak. Ama bu gece keyfinizi kaçırmayacağım. Çünkü bir de medyada şöyle bir orantısızlık var. Galatasaray'da bir Erhan Telli var. Evet, yıllardır bunları sorguluyor, araştırıyor, buluyor. Ama bakıyorum Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da kimsenin umurunda değil.
Yani bu durumda da Galatasaray sadece konuşuluyorsa ve Galatasaray'ın aldığı oyuncular, ödediği paralar tartışılıyorsa orada da bir dur demek lazım. Doğrusu bu. Evet, tartışmak, Galatasaray'ı zor duruma sokmamak için her zaman sorgulamak, eleştirisel gözle bakabilmek. Ama dediğim gibi bunlar aslında üyelerin işi, bunlar yöneticilerin işi. Yaklaşık işte bugün bir Twitter hesabında gördüm. Ödenecek stopaj vergilerle birlikte 1.67 falan koyuluyor üzerine. Yani çok ciddi rakamlar şu anda. 100 milyon euroyu Galatasaray'ın bir yıllık maliyetini işte bonservis maaşlarla falan bulduğu söyleniyor. Bilmiyorum. Galatasaray üyeleri araştırsın, bulsun, kulüplerine sahip çıksınlar. Tabii ki yanlış bir şey varsa da hesabını sorsunlar. Ama diyorum ya, ben çok yoruldum. Ben yediğim küfürlerden, yediğim hakaretlerden artık çok sıkıldım. Birazcık da ben tadına varmak istiyorum. Bu inen uçakların. Yıllarca sorguladım, yıllarca araştırdım. Hep ben kötü oldum. O yüzden keyfinize bakın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah bu yatırımların karşılığı sezon sonunda şampiyonlar ve gidilecek Şampiyonlar Ligi olarak geri döner diyorum. Zaten dönmezse durum vahim. Onu da şimdiden belirtiyorum. Hepinize beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Daha çok izlenmemi istiyorsanız lütfen birer kez beğeni tuşuna basmayı esirgemeyin. Hepinize tekrar tekrar iyi geceler diliyorum. Ne unuttuk? Barış da var demişsiniz. Ya, söyledim onu, Barış Alper Yılmaz var diye. Yeni yayınlarda görüşmek üzere ki yarın herhalde yeni bir yayın yaparım. Bu kez sizlerin sorularına cevap vermek için karşınızda olmayı düşünüyorum. Yarın geceye kadar şimdilik hoşça kalın.